Döndük mü başa? Ha? Ay ben sizin bulacağınız evim.
İçine tüküreyim. Doğru bildim abiciğim. Allah var.
Abi ama hep aynı yerden savunuyoruz biz de kendimizi. Nereden bilecektik abi böyle bir insan olduğunu Kandemir dedenin?
Araştıracaksınız abi. Gazanfer Nevizade'nin bu kadar önemli bir şahsiyet olduğunu baştan bilseydik gelmezdik bu eve.
Abi bütün saygılarımla bir araya girmek istiyorum. Çaylar içildi, gözler silindi. E malum şemsiye de abi bir kere şey oldu mu açılmıyor. Yani o yüzden biz ne yapacağımıza baksak diyorum.
Bence de abi. Yani ben o programı bir iki kere izledim. Böyle fotoğraf istiyorlar, albüm istiyorlar. Ne bileyim aileyle ilgili bir sürü soru soruyorlar.
Demez mi abi adam bunlar nasıl Nevizade diye?
Aa arkadaşlar ben tam bu noktada çok özür dileyerek özgüven pompalama ihtiyacı hissediyorum şu an. Ya biz ne soygunlar yaptık Kando abi. Biz ne biçim tipleri paketledik arkadaşlar. Bunu da paketleyeceğiz ya. Yapacağız planımızı, kuracağız planımızı, yürüyeceğiz oradan net.
Zaten günlerimiz pisliğimizi temizlemekle geçiyor. Neyse Baho, sen şimdi hepimizin eski fotoğraflarını bul, topla, bir albüm çıkar oradan falan ha.
Abi bizimkileri toplarım, sorun yok da Gazanfer Nevizade'nin fotoğrafı yok ki bizde.
E, şeyde vardı bu Dülger Hoca mıydı abi? Onda vardı bir arşiv.
Yaşa. O zaman çok acele. Hocanın çalıştığı üniversiteye gidiyoruz, fotoğrafları topluyoruz.
Abi onu Baho yapsın. Bir tek aramızda okumuş bu işlerden anlayan o var zaten.
Abi ben tek başıma nasıl yapayım ya?
Tuncer'le yaparsın.
O zaman tek başıma yapayım abi. Tuncer olmasın ya.
Yok yok siz iyi bir ikili oldunuz.
Abi Ferdi de gelsin. Ferdi bana çok güzel güven veriyor.
Baho yaparsın oğlum. Sen yaparsan fotoğrafların hepsi sende toplanıp çakma bir albüm çakarsın.
Biz ne yapıyoruz abi bu durumda?
Belgeselcileri bekleyeceğiz. Şimdi herkes odasına gidiyor, eski fotoğrafları topluyor. Hadi.
Abi emin misin ya?
Yaparsın canımın içi.
Oh, Yaparsın, yaparsın.
Sen takıntılı bir psikopatsın tamam mı? Taktığın işi başarırsın. Hadi aslanım hadi.
Bu vücudun haline, kır şu beline, dikelt omuzlarını, dikelt be oğlum.
Dahisin oğlum sen. Yaparsın, korkma hadi.
Ya ben bu bereyi takmasam mı Bahadır? Çok uyuz oldum ya.
Ya Tuncer saçmalama, beyaz saçlısın sen ya. Beyaz saçlı üniversite öğrencisi mi var?
Ne, ne var? Atıldım, afla geldim derim.
Abi lütfen beni germe ya. Lütfen germe. Ben zaten panik içindeyim abi. Bana güven verecek biri de yok. Al şunu, üniversite kartı.
Sen sanki komple öğrenci oldun ha. Senin cüzdanında iki yüzlük banknot var oğlum. Öğrenci adam var ya, iki yüz liranın üstünde Yunus Emre resmi olduğunu okul bitiyor. İşe giriyor, anca öyle anlıyor be.
ya Tuncer sus demeden sus bir kere ya. Bir de bağırma. Bir sürü işimiz var zaten. Daha gideceğiz Dülger Hoca'yı sen alçalarken anahtarını çalacaksın. Bir sürü iş var.
Tamam ya, şu Dülger'in dersi hangi sınıftaymış öğrenelim. Ha bir tane kız geliyor, sorarım ben buna. Bak tipik Gülçin ha. Tipik Gülçin niye gözlükleri var? Bunlar var ya sabahları kahvaltıda açmayı çatalı gömüyorlar yalnız. Çok iyi not tutuyor bunlar ha. Bir gün evvel sınavdan bunlara uğrayacaksın. Alacaksın notları, çakacaksın fotokopiyi. Ondan sonra C C'yi basıp yürüyeceksin. Gülçin ne haber?
İyi, merhaba. Dülger Hoca'nın dersine giriyor musunuz?
Evet.
Ya o hangi sınıfta kaçtaydı biz unuttuk ya.
Yarım saat sonra aşağıda iki yüz bir numaralı derslikte.
Teşekkür ederiz.
Ya bunun isim nasıl Gülçin değil anlamadım ki ben. Kemik gözlük takıyor bunlar. Ondan sonra yurtta kalıyorlar. İkinci sınıfta Tolgalarla manita oluyorlar. Babadan gizli eve çıkıyorlar. Okul bitiyor, evleniyor bunlar hemen. Bu var ya beş seneye öyle bir salacak ki büyük beyaza bağlayacak oğlum, göreceksin.
Tuncay hadi gidelim artık. Hadi ne olur hadi.
Tarihte yanlış bilinen o kadar çok şey vardır ki çocuklar. Bunların doğrusunu öğrenmeden ölür gideriz. Size Roma'yı Deli Neron yaktı diye öğrettiler, öyle mi? Neron, İmparator Neron, Roma yanarken dama çıkıp keman çalmış güya. Külliyen yalan. Bunlar Neron'un düşmanlarının uydurması. Ha, bir de ortalıkta ampulün mucidi diye dolaşan bir Thomas Edison vardır. O hırsızın tekidir. Her şeyi Nikola Tesla'dan çalmıştır. Tarih bunu farklı yazar. Ama siz nereden bileceksiniz Nikola Tesla'yı? Böyle cahil cahil yüzüme bakarsınız işte. Sen.
Ben.
Sen. Seni ilk defa görüyorum dersimde.
Allah Allah. Ben sizi her hafta görüyorum hocam.
Dersime girmediğim belli. Hiç duydun mu Nikola Tesla'yı? Allah bilir sen onu futbolcu falan zannediyorsundur ha?
Nikola Tesla Sırp asıllıdır. Babası papazdı. yirminci yüzyılın en büyük bilim insanlarından. yedi yüz tane icadıyla dünyanın en çok patentine sahip olan insan. Alternatif akım, uzaktan radyo kontrolü, hidroelektrik santral bunların en önemlileri. Yani Tesla olmasaydı teknoloji bu kadar hızlı ilerleyemezdi. Ayrıca kablosuz elektriğin mümkün olduğunu ispatlayan ilk insan ve onu ilk bulan insan olduğu için pek çok icada, en önemlisi de internetin icadına katkıda bulunmuştur. Ama tarih Edison'u yazdı. Çünkü Nikola Tesla kendi halinde gariban bir bilim adamı, Edison'sa kendini çok iyi pazarlayan bir bilim tüccarıydı.
Bravo! Bravo! <laughs>
Hocam, Hababam sınıfı da olsak Tesla'yı biliriz.
Hey! Buraya kadar çocuklar. Ders bitmiştir.
Oğlum seni.
Ne bileyim oğlum ya. Oğlum bundan sonrası sen de tam benden çıktı artık.
Merak etme oğlum, alçı benim işim. Oğlum sen ne yaptın ya?
Ne bileyim ya.
Vay arkadaş ya. Nikola Tesla. Hocam, hocam, hocam ya. E, peki bu Neron'un Roma'yı yakmasıyla Kenan Doğulu'nun bir ilişkisi var mı hocam?
Aa, saçma sorular sormayın bana.
Ya hocam peki bu Osmanlı Devleti Fetret döneminde on bir sene kalmış ya. E, o zamanın tabası antidepresan kullanıyor muydu? Kullanmıyorsa nasıl çıktı ya bu depresyondan?
Bu, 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 aa,
Kandemir abi, anahtar bende abi. Tuncer de hocayı alçılıyor abi ama ben çok fena korkuyorum ya.
Bahadır, korkma evladım. Tuncer bırakmaz onu. Hadi acele edin.
Kandemir abi kapatmasaydın. Güven verseydin Kandemir abi ya.
Hocam peki bu ilk sağında yumurtayı kıran ilk insan kim hocam? Bu tavuktan çıkan yumurtayı tereyağına kırarsan şahane olur diyen ilk insan kim hocam ya?
Evladım yeter artık. Çekil git. Çekil.
Hocam son soru. Yemin ediyorum son sorum bu benim hocam. E hocam biz bu sınavlara giriyoruz. Üç yanlış bir doğruyu götürüyor. Peki üç doğru niye bir yanlışı götürmüyor hocam?
Allah aşkına, Allah aşkına yeter artık.
Hayır. Bizim doğru nereye gidiyor hocam? Bu yanlış bizim doğruyu nereye götürüyor hocam? Bunun cevabını vereceğim bana.
Alo. Abi tam fotoğrafları aldım çıkıyorum.
Bahadır çıkma. Dülger'in Nebizade arşivine ihtiyacımız var.
Abi adam geldi gelecek, ben artık sakin duramıyorum. Çıkmam lazım ya.
Bahadır sakin ol oğlum. Hadi babacığım bakıver. Akşam başka türlü yırtamayız yoksa.
Tamam abi. Tamam ama kapatma telefonu. Tamam. Kapatma telefonu. Bekle burada.
Hocam ben hiçbir soruma cevap alamadım ama hocam cahil kaldım ben ya. Hocam son bir soru sordum onu bile cevaplamadınız ya. Hi guys. Hocam, hocam belki... Hocam belki size de soruları vardır gençlerin hocam ya. Tanıdık simalara benziyorsunuz. Aynı evde kalıyorsunuz üçünüz de. Muhtemelen Mecidiyeköy. Sende manita var, siz ikiniz safsınız. Sen manitayı alıyorsun, odaya geçiyorsun. Siz ikiniz tabii salonda king, batak, futbol muhabbetleri falan. Ha? Değil mi lan?
Sen kimsin birader?
Ya aga be, Dülger Hoca beni dinlemiyor ya. Bana niye taktı anlamadım ki ben. Ben bir soru soruyorum cevap vermiyor. Bir soru sorun be.
Ya abi bir git işine.
Ne git işine be, bir soru be. Hocam. Of be abi ya.
Bak, bak. Kapıyı da kilitlemeyi unutmuşlar. Hayda. Ne biçim temizliyorsunuz bu odayı?
Sen nereden çıktın oğlum ya?
Tuncay ben çok kötüyüm. Elim ayağım falan boşaldı artık. İnsanlar üstüme üstüme geliyor.
Dülger Hoca'yı tutamadım ben de daha fazla. Tiksindi adam benden ya.
Tuncay ben kalp krizi geçiriyorum galiba. Hakikaten elim ayağım tutmuyor benim ya.
Tamam sakin ol, sakin. Gidiyoruz şimdi zaten minibüsümüze biniyoruz, gidiyoruz. Gel, gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?